Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki gerçek hisleri. Bakın sizinle ilgili gerçekten güzel duyguların olduğunu görüyoruz. Karşınızdaki kişinin bir iyimserlik böyle bir duygusu içerisinde ya da bunun arayışı içerisinde. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Hani birine yeni yeni bir şeyler hissetmeye başlarsınız. Örnek veriyorum sadece böyle içinizde bir şeyler kıpır kıpır olur ya, böyle bir hayata daha böyle bir pozitif bakarsınız vesaire. Sanki böyle bir, burada önemli olan hayat bahanedir, İçinizdeki hislerdir. Bu hisler size bunları yaşatır. Etrafınızda neler olup biterse bitsin. İşte bu kişinin sizinle ilgili belki aranız kötü ya da belki bir türlü başlayamıyorsunuz ama sizinle ilgili gerçekten güzel duyguların olduğunu görüyoruz. Ve sizi ikiz alev olarak görüyor arkadaşlar bu. Büyük bir tutku, büyük bir arzu, ateş, dediğim gibi insanın içini kıpır kıpır eden duygular, aşk balonuyla havalarda mı uçuyorum, anlatabiliyor muyum? Böyle bir havalarda uçan çok güzel duyguları var gibi gözüküyor. Şu an için karşınızdaki kişinin sizinle ilgili. Hemen yardımcılara bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Ama aranızda aynı zamanda dedim ya eyvah balonlarla havaya mı uçuyorum vesaire demiştim. Bakın ikiz alev bağlantısı var. Çok güzel duygular ama aynı zamanda da ateşli, tutkulu, inişlerin, çıkışların olduğu bir duygu durumundan da kendisine geçtiği, belki zaman zaman zorlandığı bir enerji.
Yani bir taraftan kalk gidelim bulutlara uçalım duyguları ve ikiz alev enerjisi ki ruh eşleri ikiz alevleri zorlu enerjilerdir biliyorsunuz. Bir tarafta da belki korkular, karmik bağlantılar, işte bir tür tam kavuşacak gibisiniz araya giren fırtınalar ya da işte bir iniş, bir başlamalı, bir çıkış, bitmeli duygular, ilişkiler, bu tarz sanki uçlarda yaşıyor gibi gözüküyor bu kişi sizinle ilgili bu durumu arkadaşlar. Ama ne olursa olsun sanki böyle bir umudunu ya da isteğini ya da hevesini %100 kaybetmeyen bir de aynı zamanda derin tutkularının ve duygularının olduğunu söyleyebiliriz. Hemen diğer yardımcıya bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet bakın. Dedim ya işte uçsam mı kalsam mı vesaire tarzında. Bir yandan çok güzel duygular, iyimserlik vesaire. Bir yandan işte ikiz alev ama bir yandan bir toksik bir karmik enerji. Dediğim gibi inişler çıkışlar. Böyle bir başlamamış olsa bile aranızda fırtınalı bir duygu durumundan geçiyor gibi gözüküyor bu kişi. Ki kimilerinizin arasında gerçekten de işte başlayıp bittiğiniz, başlayıp bittiğiniz bir durum da olabilir ve bu kişi de bu enerjiyi iliklerine kadar hissediyor olabilir. İyisiyle kötüsüyle arkadaşlar. Valla siz bu kişinin zihni diyor ki siz bu kişinin duaları ve dileklerinin karşılığısınız. Ama bu dualar ve dileklerle ilgili çok dürüst, net, elini taşın altına koyan, bir süreçle 7'ye 17 bu arada arkadaşlar. İkisi de hava enerjisi. İlerlemekle ilgili zihni tilkilikler peşinde. Öyle söyleyeyim. Yani biraz taktik oyunlarının peşinde olabilir. Bazen sizi gerçekte aslında neden hayatınızda önemli olduğunuz durumunu tam olarak anlayamayan bir zihni olabilir. Diyordur ki ona işte gitmesini istemiyorum. Çünkü işte şöyle şöyle şöyle. Aslında altta başka bir sebepten dolayı sizinle kalması gerekiyordur. Daha sağlıklı sebeplerle, daha sağlıklı nedenlerle sizinle kalması gerekiyordur. Ama bu kişi size gelmesini sebep olan zihin yapısı, sizi kendisini sizde bulmasını sağlayan zihin yapısı aslında yanlış sebeplerdendir. Yani kafası farklı çalışıyordur. Dediğim gibi işte duyguları konusu çok net olmama, dürüst olmama, işte kıymetinizi bilmeyip bilmeyip tam gidecek gibiyken hareket etme. Ondan sonra e, Aslında işte duyguları vesaire vardır ama hep böyle bir hinliğe dediğim gibi kafası çalışıyordur. Çünkü ne bileyim taktik oyun yapması gerekiyordur. Stratejik davranması gerekiyordur. Net, dürüst, %100 gelsen ya hani diyebileceğiniz bir duruma sebep olan bu tarz çalışan bir sanki zihin yapısı var bu kişinin. Evet, çünkü tamam. Çünkü sizi bencilliği yüzünden özellikle kaybetmek istemiyor. Aslında derinlerde bir yerde aradaki bağlantının farkında, aradaki işte size ne kadar işte ikiz alev hissettiğinin vesaire farkında. Ama ya sizi garantiye alıyor olabilir zihinsel olarak arkadaşlar. Yani nasıl olsa gelir. Nasıl olsa tamamen gitmez. Ya da kimileri de yine ikiz alev vesaire vardır. Ama bu kişinin narsistliği, az önce dedim yanlış sebeplerden dolayı hani size geliyordur sürekli tarzında bir şey demiştim, hatırlarsınız. E, kendini tatmin etmek için sizin yanınızda olanlar olabileceği gibi, halbuki gerçekten içten içe ne kadar değerli olduğunuzun tam olarak farkına varmadan, çünkü onu hissediyor aslında, bununla yüzleşmeden, ya da işte yine gelmek istiyordur, evet ikiz alev hissediyordur size karşı ama tam olarak böyle bir bunu dile getirmenin zayıflık olduğunu düşünüyor olabilir. Dediğim gibi gelirse, gelenler varsa karşınızda ya yanlış sebeplerden geliyor. Sırf bir yere gitmeyin diye tam böyle kıymetinizi bilmeyip her şeyi batırıp ondan sonra tamamen onu bırakmayın diye ya gidenler var. Zihin yapısı böyle çalışıyor yine bir hinlikle, ya da ne kadar isterse istesin, hiç diyalogumuz olmayanlardan bahsediyorum. Sırf işte egosu vesairesi incinmesin diye size gelmemesi gerektiğini düşünen de bir zihin yapısı olabilir bu kişinin arkadaşlar. Dolayısıyla öyle ya da böyle hangi senaryo olursa olsun zihni çok sağlıklı çalışmıyor şu anda. Dedim ya, bir hinlik peşinde tırnak içerisinde. Aslında bakın işin içinden çıkamadığı bir zihin yapısı var bu kişinin. Zorlanıyor aslında. Belki de sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğini farkına vardığında, gerçekte sorumluluk sahibi bir insan gibi neler yapması gerektiğinin farkında. Ya da işte ayrıldınız mı diyelim, ya da işte size doğru ya da bir çıkma teklif etmesi mi gerekiyor, sorumluluklarının farkında. Ama bunu yapabilmek bu kişiyi işte bir korkutuyor, bir şey yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve dolayısıyla hemen bir öz sevgi enerjisine kaçıyor. Hemen kendini düşünüyor, hemen kendi açısından bakıyor. Adım atmıyor mesela. Ya da dediğim gibi sizin istediğiniz şekilde gelmiyor. Gibi gibi bir zihin yapısı var sanki bu kişinin. Umarım enerjisini geçirebilmişimdir. Çünkü ben enerjiyi aldım arkadaşlar. Umarım size de anlatabilmişimdir.
Şimdi bazen insan aklından geçiyor ama onu doğru kelimelere döktü mü bazen olmayabiliyor. Bakın güvensiz, kendine güvensiz, aslında yokluğunuzu, hasretinizi çeken, aslında onun hayatına değerli bir yeriniz olduğu, kendisini dışarıda bırakılmış, unutulmuş, terk edilmiş, istenmeyen hisseden bir durum içerisinde şu anda. Burada kendisini, bakın normalde tılsım beşlisi kartı biliyorsunuz karda kışta dışarıda bırakılmış insanlardır. Ve burada da bakın büyük arkana güneş kartı var. Sanki bunu bir şekilde belki de eğlenceyle, gezmeyle, tozmayla, ikidir de yan yana gelen bakın kokteyl partisi diyor, o şekilde tanımlamışlar. Kadehler ve iki kadeh yan yana gelmiş vaziyette. Sanki bu kişi sizin yokluğunuzu, sizin tarafınızdan işte istenmediğini ya da sevilmediğini, yeteri kadar ilgi görmediğini düşünme durumlarını başka şeylerle tatmin etmeye, gidermeye çalışıyor olabilir. Yine bir iyileşme sürecinden geçenler olabilir. Bu buz enerjisini kendi iç dünyasına bir eritmeye çalışıyor olabilir. Dikkat dağıtıcı başka enerjilerle. Bakın, sanki böyle bu negatif enerjiyi tabiri caizse dedim işte yokluğunuz, işte ona bakmadığınız düşüncesi gibi gibi ya da işte ona işte hiç ilişkisi başlamamışlar için işte ona bakmazsınız zaten gibi korkuları, güvensiz enerjileri bu elektriği sanki pozitif bir elektriğe dönüştürmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Frekansını yükseltmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Güvensiz ve güven. Güvenini bir kere hem kendine olan kişisel güvenini başka dikkat dağıtıcı şeylerle yerine getirmeye çalışıyor olabilir. Kimisi kendini alışverişe vurur, kimisi flörtöz enerjilerde olur, kimisi arkadaşlara gezer, tozar, eğlenir, lay lay lom davranmaya çalışır. Sanki böyle bir kendinde bu güven duygusunu oluşturmaya çalışıyor gibi gözüküyor bu kişi. Evet, bakın aslında aranızda güzel, tutkulu bir iletişimle sizinle bir flörtöz tırnak içerisinde enerjide bulunmayı istiyor bu kişi arkadaşlar. Daha yeni yeni böyle bir yerde bir karşılaşmışsınızdır ve daha hiç ilişki vesaire o tarz şeyler yoktur. Sizinle bir flört enerjisinde olmak istiyor bu kişi. Küslük ya da kırgınlık varsa da yine aranızda işte güzel enerjilerin olduğu, güzel haberleşmelerin olduğu, belki ilk olarak arkadaş olarak başlamak istediği, hiç başlamadıysa bir iletişimin, bir birleşmenin aslında olmasını isteyen bir hali var.
Fakat burada bunu yaparken olabildiğince yavaş enerjilerle hareket etmek istiyor. Kendinden emin olmak istiyor. Mesela örnek veriyorum. Dedim ya, aynı ortamda karşılaşmış ve daha hiç aralarında bir şey öyle hani ciddi ciddi başlamamış birileriyseniz. Hani önce bir flört edelim. Belki de hatta arkadaş olarak yaklaşalım. Sonra bakalım neler olacak. Ya da işte beni çok bağlayıcı enerjilerde benden talepte bulunmasın. Hayatımda olsun ama beni çok bağlamasın. O bağlama sürecine yavaş ilerleyelim. Gibi senaryonuza göre yavaş ilerlemek isteyen, özgür ruh olmak isteyen ama arada bir bağlantının da olmasını isteyen sanki bir enerjisi var. Bakın, bu kişinin size karşı duyguları var arkadaşlar. Bu kişi sizinle romantik bir enerjiyi, flörtöz bir enerjiyi, sevginin, aşkın, duyguların, hoşlanmanın paylaşıldığı bir enerjiyi yaşamak istiyor. Ama dediğim gibi tekrar diyorum, çok birebir kendini hemen ilk etapta bağlamadan, geçmişiniz olsa dahi çok çok yavaş ilerleyen, bu aşkla ilgili çok yavaş ilerlemek isteyen ama gel gör ki duyguları olan bir enerjisi var. Size baktığında uzak bir enerji görüyor olabilir ki kimileriniz arasında gerçekten uzak mesafe ilişkisi olabilir ya da ona mesafe koyduğunuzu düşünenler olabilir. Onunla birlikte yeni bir şeyler yapma konusunda biraz kapalı bir enerjide olduğunuzu düşünüyor. İlerleme konusunda temkinli bir enerjide olduğunuzu düşünüyor. Ya da işte geçmişiniz varsa onu çoktan geçmişinizde bıraktınız ve ona kendinizi kapattınız diye düşünüyor. Baktığımız zaman arkadaşlar, ama dediğim gibi uzak durmasından dolayı, ama tılsım altılısı kartıyla beraber aslında aranızda sanki bir şeyler var ama siz de ondan olduğu halde uzak duruyorsunuz. İster geçmişiniz olsun olmasın, kendinizi kapatmışsınız ya da uzaklaştırmışsınız demem daha doğru olabilir. Aslında dediğim gibi duygular karşılıklı ama atıyorum uzaktan birbirinizden hoşlanıyorsunuz. Ya da ne bileyim ondan ayrıldınız ya da ayrılık süreci oluyor ama aslında belki de tam anlamıyla onu unutamadınız. Ama yine de uzaksınız gibi bir gözlemi olabilir sizinle ilgili. Evet, bakın ya konuşmak istiyor olsanız bile konuşmuyorsunuz. İletişime kapalısınız, ondan uzaksınız. İçinizde tutuyorsunuz bunu. Ya da atıyorum internet üzerinden online bir ilişkiniz var. Ya da gidiyorsunuz sadece sosyal medyadan birbirinizin resimlerini beğeniyorsunuz ve ilişkiyi sadece orada duruyor. O aşamada duruyor gibi sizin de bunu uyguladığınızı kendince düşünüyor olabilir.
Bakın bir yani tırnak içerisinde işte burada senaryonuza göre bir ayrılık durumunda olduğunuzu düşünüyor. İşte hiç başlamadıysa ondan uzak duruyorsunuz. Ya da şu anda evet gerçekten ayrılık sürecindesiniz. Ve işte birbirinizi sosyal medyadan belki en fazla takip ediyorsunuz ya da stalkluyorsunuz. Ya da dediğim gibi konuşmak istiyor olsanız bile ayrılık sürecine riayet ederek karşılıklı böyle bir suskunluk var gibi bir uzak duruşunuza dair bir gözlemi var. Araya sanki bir takım yanlış anlaşılmalar giriyor gibi gözüküyor bu ilişkiyle ilgili. Özellikle karşınızdaki kişinin kafası çok bulanık arkadaşlar. Bir takım yanlış anlaşılma, sizi yanlış değerlendiriyor olabilir. İşte uzak olduğunuza dair mesela işte onu istemediğinizi yalan yanlış böyle bir çıkarımda bulunmuş olabilir. Bakın aslında sizinle ilgili işte gözünüze girmek, sizi elde etmek, sizinle bir başarıya ulaşmakla ilgili aslında bir zaferi hedefleyen bir enerjisi var. Özellikle sizin spot ışıklarınızın onun üstünde olmasını çok fazlasıyla istiyor gibi gözüküyor. İlginizi çekebilmek gibi. Ve bu kişinin gözü sizin üstünüzde. Bakın birlik, yani bu kişinin gözü sizin üstünüzde dediğim gibi ve bir arada olabildiğiniz ve sanki bakın sanki bir zafer kupası sonrası bir kutlama. Bu enerjiyi, duruma, senaryoya sizinle ulaşabilmeyi çok fazlasıyla istiyor, arzu ediyor. Bir şeye kızgın, neye kızgın bir bakalım. Yorgun hissetme. Kendisine kızıyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Kimileri dedim ya uzaksınız, size kızıyor olabilir. Her halükarda bir öfkeli durumu da var. Özellikle ondan uzak duruşunuza kızıyor olabilir. Belki de durumun bu hale gelmesine genel olarak kızıyor. Ve kendisini yorgun hissediyor gibi gözüküyor. Bakın, çünkü romantik duyguları sizinle ilgili var ya da devam ediyor bu kişinin arkadaşlar. Bu kişinin sizinle ilgili güzel hisleri var ama durumun kendisine, belki kimileri size kızıyor, öfkeli, niye bana bakmıyorsun, niye benden uzaksın gibilerinden. Ama romantik hislerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Peki tarotun sana tavsiyesine?
Allah bir kere bu kişi kalbini kırdıysa zaten dikkat et. Kalbini kırmadıysa da yarın öbür gün kendini hayal kırıklığına uğratabilecek durumlardan uzak tut, gerçekçi ol. Dikkat et hayal kırıklıklarına diyor. İlla bu kişi hayal kırıklığına uğratacak diye bir şey yok ama hayal kırıklıkları ile ilgili hayatında, aşk hayatına dair güzel, tutkulu başlangıçlar aslında seni bekliyor diyor arkadaşlar. Fakat bu başlangıçla ilgili yüzeysel enerjilere kanmadan hayal kırıklığına uğramamak adına dikkatli yaklaş diyor. Evet, aranızda tutkulu bir iletişim olabilir. Evet, güzel bir başlangıç olabilir ama bu kişi sana tamamen %100 açılıyor mu? %100 seninle mi? Yoksa yüzeysel bir şeyleri mi paylaşmak istiyor? İşte atıyorum tamamen gitme diye mi başlatmak istiyor bir şeyleri? Bunlara dikkat et, bunlarla ilgili temkinli ol diyor. Ve aşk hayatına ilgili cesur ol, güçlü ol diyor. Yani ay işte onu kaybederim, işte aman şöyle kendimden taviz vereyim vesaire olaylarına girme. Cesur ol. Tuttuğunu ilişkiyle ilgili koparmak istiyorsan kararlı olman lazım. Ve dediğim gibi yüzeysel şeylere ya da sadece tutku bazlı şeylere hemen aldanma diyor. Daha fazlasını ispatlamasına izin ver diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.